Ee, ne yazık ki 8-10 Temmuz tarihleri arasında yaşadığımız bir sel ve heyelan felaketinin arkasından bu ziyareti yapmak e, mümkün oldu. Öncelikle Ordu ilimize ve bütün bu bölgede yaşanan sel felaketi dolayısıyla e, bu felaketten zarar gören bütün e, yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Tabii çok yoğun bir yağmurdu, çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalındı ama... Allah'a çok şükür bir can kaybının olmaması bu anlamda bir tesellidir. Ve ayrıca başta valiliğimiz, büyükşehir belediyemiz, ilçe belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızın tamamının çok ciddi bir koordinasyonla kısa süre içerisinde hemen duruma müdahale etmiş olmaları, sel felaketinden sonra ortaya çıkan zararların kısa süre içerisinde karşılanmasına, bunların telafi edilmesine vesile oldu ve e, büyük bir felaket e, maalesef e, yine izleri oldu ama büyük bir felaket geride kalmış oldu e, tekrar bütün ordu halkına bütün e, ordulu hemşerilerimize bu bölgedeki hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum bu e, olaydan sonraki eşgüdüm içerisindeki müdahaleleri dolayısıyla başta valimiz büyükşehir belediye başkanımız olmak üzere bütün e, kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkürlerimizi ifade ediyorum e, bundan sonra. Maalesef Türkiye her bakımdan bir felaket risk altında olan bir ülke. Biz risklere karşı önceden hazırlıklı olmak zorundayız. Karadeniz, Doğu, özellikle Doğu Karadeniz için konuşacağımız konulardan birisi de malum her sene karşılaştığımız bu sel felaketleri, bununla ilgili insani kayıpların en aza indirilmesi, bu felaketlerin sonuçlarının minimum seviyeye çekilebilmesi için. İnsan eliyle ortaya koyulan e, mahsurlu yanlış e, uygulamaların da bir an evvel ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunların en başında yanlış şehirleşmeler, dere yataklarına yapılan evler, konutlar, e, hatta iş yerleri. Bunların tekrar gözden geçirilmesi ve bundan sonraki süreçlerde e, "Geliyorum" diyen bu felaketlere karşı tedbirli olmak ve felaketler gelmeden evvel şehirlerimizin direncini artırmak mecburiyetindeyiz. Bu anlamda da yeni dönemde biliyorsunuz hükümet olarak da birinci önceliğimiz afetlere dirençli şehirleri oluşturmaktır. Ee, hükümet de bunu ortaya koyacak ve e, bizler de bütün burada valilikler, belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız e, büyük bir e, eşgüdüm içerisinde şehirlerimizin e, afetlere karşı dirençli hale gelmesi için maksimum gayretle e, çabalarımızı ortaya koyacağız. Mühim olan esenlik içerisinde, huzur içerisinde vatandaşlarımızın yaşamalarının, temin edilmesidir. Ee, i̇nsan eliyle ortaya konulan zararların ortadan kaldırılabilmesidir. Yerküre'de zaten bugün karşılaştığımız sorunların neredeyse hemen tamamına yakını insanların kendi elleriyle ortaya koymuş olduğu yanlış uygulamaların sonucudur. En başta çevre kirliliği olmak üzere işte aynı şekilde iklim değişiklikleri olmak üzere çok yüksek hava sıcaklıklarına ulaşan dünyanın dört bir tarafındaki e, bu iklim değişikliği vesilesiyle bunların hepsi insan eliyle ortaya çıkan e, sonuçlar. Bunları da ortadan kaldırmak için şuurlu olmak durumundayız. Hem e, insan olarak, insan toplulukları olarak toplumumuzu en iyi şekilde korumak, güçlendirmek mecburiyetindeyiz. Hem de bu toplumun güçlü, mesut ve müreffeh bir şekilde yaşayabilmesi için çevreyi de çok ciddi bir şekilde korumak mecburiyetindeyiz. Bunun için el birliğiyle gayret edeceğiz. Ben tekrar geçmiş olsun e, diliyorum. Bugün çeşitli programlar vesilesiyle Ordu ilimizde buradan sonra işte e, bu sel felaketinde zarar gören vatandaşlarımızı, kardeşlerimizin bir kısmını ziyaret edeceğiz. Onlarla e, hasbihal edeceğiz. Ardından FASSA programımız olacak. Ardından e, Ünye'de programımız olacak. Yarın sabah nasip olursa burada Ordu merkezde Ordu STK'larıyla bir programımız olacak. E, kadın girişimcilerle yine bir program olacak ve ardından da Ay şenliklerine Perşembe yaylasına gideceğiz. Oradan da nasip olursa Erzurum'a gideceğiz. Ben bir kere daha burada, ordu ilimizde olmaktan, kendi baba hocamdan, ata hocamda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Sizler vasıtasıyla bütün Ordu'lu hemşehrilerimize, bu civardaki hemşehrilerimize selamlarımı, sevgilerimi ifade ediyorum. Geçmiş olsun dileklerimi tekrarlıyorum. Hayırlı günler dilerim.